Arkadaşlar bugün hapishaneden kaçıyoruz ama kaşıkla. Sadece bu kaşıkla, evet bu kaşıkla arkadaşlar <laughs> kazarak bu hapishaneden kaçacağım. Ve sadece elimde bir tane kaşıkla bu hapishaneden nasıl kaçılır? Bak şimdi giriyorum, gösteriyorum, izleyin arkadaşlar. Şimdi sonsuza kadar hapishanede kalacaksın. Yok ya, hapishanenin altında bir tünel var. Kaçmak için kaz yap. Ama dikkatli ol. Kötü gardiyan gece patrol yapıyor. Yani geceleri biz bundan kaçacağız arkadaşlar. Şimdi aa, beraber oynayabiliyoruz. Merhaba. Ben de oynamak isteyen var mı? Yok mu? Bu ne ya? Bunun tipi ne böyle ya? Çok korkunç arkadaşlar. Çok korkunç. Bacon var. Bir tane daha bacon var. Normal kız var. Baconlar var. Tamam, ben şuraya girebilirim ya. Aha. Şuraya dahil oldum. Bir kişi daha. Bir kişi daha. Biri gelebilir mi ya arkadaşlar? Biri gelebilir mi? Bak bak. Bak ya. Gelmediler. Üç kişi kaldı. Açtım burayı. Elimde bir kaşık. Ne yapıyorsunuz gençler? Gençler burayı böyle kazacağız ha. Haberiniz olsun. Tamam mı? Ne yapıyorsunuz siz ya? Ama bunlar yatmaya gelmiş. Böyle olmaz. Kazacaksınız arkadaşlar. Bak lan niye kapatıyorsun? Evet kaşığın var. Evet şimdi bunu da kaz. Böyle vur. Böyle vurmaya devam et. Arkadaşlar ben bunu öğreteceğim bunlara da. Bunlar yatarak niye kazıyor ben onu anlamadım. Sanki ben her gün hapishaneden kaçıyormuşum gibi oldu da yani. Hayır hayır. Şimdi üç tane eşya bulmamız lazım. Aha diş fırçası. Lan çekil, o benim ya. Benim şeylerimi alıyorsunuz. Çekilir misiniz şuradan? Aa sünger buldum. Oo bir dakika, enerjim bitti. Merhaba. Tuvalet kağıdı almak için ürün sat diyor. Hmm. Buna satacağız galiba. Merhaba arkadaş. Sana bir şey getirdim. Oğlum bana tuvalet kağıdı verdi. İnanamıyorum. Burası neresi? Kafeterya. Ne veriyor? Oo kola. Evet aslında kola zararlı ama ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Sorun mu var? Bugün sen bittin. Seni avluda görmeyeyim. Seni avluda, bak bu da benim arkadaşım. Seni yedik oğlum biz. Seni yedik. Ama biz bunu sattım. Ben bunu aldım. Aa buradan da takas yapabiliyoruz. Ekmek verdi. Şunu verir misin? Aa ekmek aldım. Sandviç. Sandviç arkadaşlar. Kazmaya devam ediyoruz. Aha burada bir şeyler var. Aa yüzeye F ile çıkabiliyormuşuz arkadaşlar. F. Aha bakın buraya geldi. Ne haber? Korktun değil mi ya? Korkacaksın oğlum. Şu çekici alabilir miyim? Şurada bir şey parlıyor. Güzel bir şey bulmam lazım. Enerjim bitiyor. Kemik mi? Hii! Arkadaşlar buradan birileri kaçmaya çalışmış ve kemikleri atlamış. İnanamıyorum. Burası neresi? Aha. Sürüngen yazıyor ya. Tamam. Kapatabiliriz burayı. Şimdi bu gardiyan geldiği zaman... Geldi. Sakın kapıyı açmayın.
Sandviç yer misin?
Bu kız kapıyı açarsa, şu kapıyı açarsa biz bittik arkadaşlar. Biz bittik. Ben şuradan sürünerek kaçacağım. Eğer o yani bir kapı açılırsa kaçmayı düşünüyorum. otuz beş saniye mi? Oğlum şurayı açıp kapatmasanıza. Halıyı kapat tamam da açma oğlum, açma, gelecek ya. Bunlar var ya. Bot mu ya bunlar? Bir de halının altına <laughs> girdiler. Halının altında duruyorlar. Hanımefendiler. Bak son on saniye. Lütfen dikkat çekmeyelim. Lütfen ses yapmayalım. Lütfen bakın. Oturun ya. Bak ben duruyorum. Bak şu an stabil bir şekilde.
Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Hayır, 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 hayır. İki, bir. Oğlum bunlar kendilerini patlattı. Ne alaka? Tek kaldım ya. Şaka gibi ya. Tek kaldım ve para buldum. Tamam şimdi arkadaşlar böyle bütün enerjimle ekmeğimi bir yiyeyim. Ekmeğimizi bir yedik arkadaşlar. Kazmaya devam ediyoruz. Birazdan galiba tekrar çanta dolu ürün satmaya gitti. Yemek saati gelecek. Merhaba. Kesinlikle hapishaneden kaçmaya çalışmıyorum. Böyle bir şey yok. Bu beyefendi bize sürekli tuvalet kağıdı veriyor. otuz tane tuvalet kağıdım var. Aha. Oğlum sınırsız yemek var içeride. Merhaba. Kazma. Kaç liraya veriyor? Aldım. Çal diye bir seçenek vardı. Acaba çalabilir miydim? Bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Belki de çalabilirdik arkadaşlar. Belki de çalabilirdik. Neyse. Aa, yemek saati. Önce ben. Önce bayanlar. Şunu bir satayım ben sana. on yedi tane tuvalet kağıdı. Arkadaşlar hapishanede tuvalet kağıdı ticareti dönüyor ya. Vallahi billahi. Aha pizza verdi. Bana pis pis bakan sendin değil mi? Seni döveceğiz. Seni patlatacağım oğlum ben bugün buradan. Tamam mı? Merhaba. O bunun hiç kapısı açılmıyor. Acaba bunun kapısı aç... Aa açılıyor lan. Aa burası da açılıyor. Sürüngen. Nereye gidiyoruz? Arkadaşlar ben galiba öleceğim. Hayır nereye geldim ben buraya? Aha adamın hücresine geldim. Ne haber? Takas yap. Dinamit. Hii, dinamit aldım. Bu ne satıyor? Aa güzel ama yokmuş ya. Bu arkadaşla kavgalıyız ama ne enerji ne veriyor? Donut. Hii, aldım. Çıkın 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 çıkın. Tamam tamam. Şimdi burayı kapatalım arkadaşlar. Üç tane yemeğimiz var. Bu dinamiti böyle atsam ne olur ya? Allah ben de patlayacağım. Çok kötü yere attım ya. Anahtar mı? Bir dakika bir dakika. Hii, adam geldi. Oğlum bu anahtar. Ne işe yarıyor bu anahtar? Acaba orayı açıyor olabilir mi? Umarım orayı açıyordur ya. Şu an yanımda hiç kimse yok ve ben çok korkuyorum ya. Tek başıma kaldım ya. Arkadaşlarım vardı. Gittiler ya. Gittiler. Neyse siz varsınız arkadaşlar. Destek için kaçabilirsin diyorsanız arkadaşlar hemen like alabilir miyim? Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Ben buradan kesinlikle kaçmaya çalışmıyorum. Ne oluyor lan? Deprem oldu galiba. Deprem oluyor. Bakalım şuraya da dikkat çekmiyorum. Aslında ben buradan gidebilirim ha arkadaşlar şu an. Gece olsa da ben buradan gidebilirim galiba. Bak sonuç olarak ben bu adamı takip edersem bana doğru gelirse ben buradan çıkabilirim. Ama bilmiyorum ya. Bu neymiş? Turbo kazma. altı yüz doksan beş Robux. Bunu alırsam galiba aşağı doğru kazabilirim. Ne oldu? Almıyorum ya bir şey. Bu ne? X ışını görüş dört yüz Robux. Ya bunu, bu mantıksız da arkadaşlar. Eğer kaçamazsam o şeyi alacağım. O turbo kazıcıyı alacağım ve buradan kaçacağım. Aha. Aa, eh. Merhaba gençler. Lan kapı üstüme kapandı. Açıyor muyuz bugün? O bir dakika. Benim şunu almam lazım. Tuvalet kağıdı. Çok iyi. on dokuz tane tuvalet kağıdımız. Gelir misin? Kapıyı açar mısın? Takas yap. Aa, bu çok iyi oldu ya. Bu çok iyi oldu. Eşya kazmak. Tamam. Şu sandviçimizi bir yiyelim. Oh, sosisli mosisli iyi oldu ya. Tamam şuradan aşağı doğru kazacağız. Burayı iyi kazdık. Ama daha var ya arkadaşlar. Sağa bakın, ben daha çok yüzeydeyim yani. Aha altın mı? Bu iyi para verir ha. Aha yemek vakti. Önce bir yemeğimizi yiyelim. Haber? Seni bulmayayım oğlum. Seni bulmayayım. Şurayı açmak istiyorum ya. Ben şurayı nasıl açacağım ya? Bugün ne yemek var? Elma. Hadi elma.
Yedim. Bu benim çocuk mu? Yok değil. Siz ne alaka? Hapishanede aşk. Olmaz. Sen tek kaldın. Yapacak bir şey yok. Ben gidiyorum. Siz de oturun orada. Hiç kimsenin kaçmaya şeyi yok arkadaşlar. Burada bir tek ben ya. Bir tek ben. Başkası yok. Bir tek ben. Bir tek ben olayın farkındayım ya. Bunlar bıraksam burada yaşayacak yani de. Ben bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ben çok yüzeydeyim ya. Çok yüzeydeyim ya. Daha ne kadar kazacağım? Magmaya kadar kazacak mıyım ya? Aa, ödül kazandım. Hadi. Hadi. Bugün buradan kaçacağız. Allah'ın izniyle. Hadi. Ben orayı açacağım arkadaşlar. Ben bir şekilde benim oraya gitmem lazım ya. sekiz saniyem kaldı. Hayır hayır, şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi şu altınlı yer var ya arkadaşlar. Bakın göstereyim hatta. Şunun bir kapı. Allah. Şurayı görüyor musunuz? Allah geliyor. Geliyor. Şurada bir sürü sınırsız yemek, dinamit falan satan bir yer var. Ben oraya nasıl gireceğim? Şimdi oraya doğru gitmek istiyorum. Böyle bir gideyim. Nerede şu an? Korkuyorum. Burası nereye çıkıyor acaba? Benim oraya doğru geliyor. Beni orada göremezse büyük bir ihtimal arkadaşlar ben patlarım. Hayır hayır. Ben hep buradaydım. Tamam gitti. Lan yukarıda da mı bir şey var? Burası neresi? Ay, hiçbir şey yok. Hiçlik. Ama yirmi saniyem var ya. yirmi saniye. Gündüz mü gitsem acaba? Lan yine geliyor ya. Yine geliyor ya. Lan cezası ya. Tam bekleyeceğiz. Sabırla gündüz olmasını bekleyeceğiz. Dört tane yemeğimiz var. Şimdi ben şuraya gitmek istiyorum ya. Merhaba. Ne var sizde? Of, çok iyi tavuk aldım. Sende ne var? Takas yap. Ben bu çantayı alıyorum. Çanta daha fazla yer ve buraya girmek istiyorum ya. Kaç çabuk. Ben oraya alacağım galiba. Ben oraya alacağım galiba arkadaşlar. Bir dakika. Önce şu çantayı alalım. Şu arkadaştan. Sen bir çantayı bana ver. sekiz tane yerim var. Eğer açarsam ne alabilirim? Dinamit, yemek, kazma. Kazmaları alalım arkadaşlar. Açıyorum. Açıyorum. Vallahi açtım. Kaç saniyem var acaba? Hadi bakalım. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Dinamit ver. Dinamit bir tane daha. Lan niye dinamit alamıyorum? Alıyorum. Ee, bunu da alıyorum. Bunu da alıyorum. Cips alıyorum. Kola alıyorum. Hepsini aldım. Hepsini aldım. Aa, bir kereliğine hepsini alabiliyorsun. Anladım. Bir daha lazımsa anladım, tamam. Neyse, ne var ne yoksa sömürdük ya arkadaşlar. <laughs> Bayağı alta baksanıza her şey doldu ya. Ne veriyorsun? Elma. Ver hadi. Ver. Zaten seni besledim diyor ya. Neyse, iki tane elmamız. Oo, benim orada bir sürü şeyim var arkadaşlar. Aha, galiba bununla kazacağız. Bu, bu mu daha iyi kazıyor arkadaşlar acaba ya? Bir gideyim aşağı doğru. Eğer yakalanmazsam sünger. Çok iyi. Bu iyi kazıyor ama bir de şunu deneyelim. Altıyı deneyelim bir de. Hepsi verdi. Bu ne ya? Kaynak falan veriyor. Buradan aşağıya. Buradan dümdüz aşağı. Ama sağdan solda da böyle güzel eşyalar bulursak aslında almak lazım ya. Ben burayı kazamam. Arkadaşlar ben burayı nasıl kazabilirim ki sabaha kadar? Çorap. Adam pis kokulu çorabı çıktı ya. Bir yüzeye bir çıkalım. Ne satıyorsunuz? Şey var mı? Torba. Bu ne? Alalım. Tavuk alalım. Bir kapatalım orayı. <gasps> Dışarıda kaldım. Az daha dışarıda kalıyordum. Ben bir donut yiyeyim ya. Kim kaçıyor? Ben kaçmıyorum, ben buradayım. Ben sabahtan beri buradayım. Ben ekranım sallanıyor, angurum deprem oluyor sanıyorum ya. Ben geceleri kazabildiğimize güvenerek arkadaşlar. Şu çok iyi kazacakmış gibi geliyor bana. Oğlum daha da aşağı düşüyorum. Ama aslında şunu kapatabilseydik iyiydi de neyse. En azından içeriği görmüyor ya. Aa, toprağa geldim. Garip bir yerdeyim. Hadi ya. Hadi ya. Hadi ya. Birazcık kaçayım ya. Birazcık kaçayım ya. Ne olur ya. Bütün yemeklerim bitene kadar kazacağım. Ama eşyam doldu. Envanterim doldu. Enerji yok Diyor. Donut yiyelim bir tane daha. Devam. sekizden devam. Aa, cüzdan buldum. Epikmiş. Bayağı tuvalet kağıdı verir abi. Merhaba. Ne verdin? Oo, on yedi tane verdi. Çok güzel. Burası da açık hala. Sen ne satıyorsun? Alsam aslında işe yarar mı ya? Hayır. Boşuna gitti her şey. Ama inanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Boşuna gitti ya. Ama iyi para verecek diye düşünüyorum. Şuradan bir aşağı düşürürsem. Ya zaten vardı bende ya. Hiçbir şey yaramadı. Boşuna gitti tuvalet kağıtlarım. O kadar şeyi kastık burada ya. Bütün donutları bitireceğim. Enerjimiz fullendi. Kaz. Kazmaya devam et. Bu böyle olmaz ki ya. Balık kemiği. Ne alaka ya? Ne alaka ya? Yemek yemeye gidiyorum. Ne haber? Oo, arkadaş olmuşsunuz. Tabii ya. Bizi kimse çağırmıyor ya. Ben, ama ben buradan kaç... <gasps> Arkadaşlar orada güvenlik odası var. İnanamıyorum. Hemen şuradan bir gidelim şöyle. Allah şuradan şöyle şöyle. Bak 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 bak. otuz saniyede oraya gitmem lazım. Ama ben o güvenlik odasına nasıl gireceğim ki? Acaba giriliyor mu? Ha, burası tuvalet. Merhaba. Temizlikçi. Aa, nereden bulacağım onu? Çok az sürem kaldı. Çok az sürem kaldı. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Kapat kapıyı, kapat kapıyı. Tamam. Şimdi orada bir güvenlik odası var. Orada oraya ama şeyle açılıyor arkadaşlar galiba. Kartla açılıyor. Kartım yok benim. Kartı nereden bulacağız? Ben onu anlamadım. Acaba gardiyandan mı çalacağız? Belki de çalacağız. Ama çok tehlikeli bir şey ya. Aa, dinamit var. Dinamit niye atmıyorum ya ben? Ama şimdi gece oldu. Patlatsam mı? Patlattım ya. Oğlum nereye kadar gitti? Oo, fena gitti ha. dört. Aa, altta çok güzel bir şey var. Gelemiyorum. Bekleyin geliyorum. Beni bekleyin lan. Oo, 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 bayağı güzel patlattı burayı. Bir tane daha böyle patlatırsam bayağı iyi olur ha. Bunların hepsini bir alalım. Şu ördek iyiye benziyor. Ördeği de al. Tabak, tepsi. Versin oğlum ördeği. Tamam. Bir daha dinamit atıyorum arkadaşlar. Allah'ım ben de patlar mıyım acaba? Aha patlamadım. Oo, bu ne? Bu ne lan? Efsanevi kupa. Bekleyin şimdi ben bunları bir satıp geliyorum. Benim o kartı almam lazım da. Acaba bunlar mı veriyor ya? Satalım şunları. Dur bakayım siz ne satıyorsunuz? Kürek. on altı kazma hızı. Benim acaba kaç kazma hızım var ya? iki yüz tuvalet kağıdı mı? Allah'ım. Çabuk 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 aşağı geri iniyoruz. Çabuk. Buradan düş. Oğlum düşemiyorum ki. Düşemiyorum ya. Şunu alırsam belki arkadaş şu bana verir ya. iki yüz kupa eder. Bu kupa kaykay. O da iyi. Sabun lazım. Sabun da lazım. Bu ne? Bu da lazım. Bu da lazım arkadaşlar. Enerji yok. iki yüz tuvalet kağıdı yaptım yaptım. Yoksa bütün Robux'larımı o kazma aletine basacağım arkadaşlar. Ve ben onu vereceğim. Yapacak bir şey yok. Onu alacağım. Diş fırçası lazım. Tamam. Çantamız doldu. Gidelim şöyle. Merhaba. Kaç tuvalet kağıdı veriyorsun? Kaç tuvalet kağıdı? yirmi altı mı? Arkadaşlar biz o kartı nasıl alacağız ya? Ben o kartı alacağım ama kesinlikle şimdi bu gece bittiği zaman arkadaşlar o kart yerine başka bir şey satacak o adam. Nasıl alacağız o zaman? Dur bakayım şuraya bir daha geleyim. Ben dinamit patlatıyorum buraya. Aslında biraz kazıp altta dinamit atmak çok mantıklı olur ya. Tök şuradan aynen kaz. Kazabildiğimiz kadar. Kaz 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 kaz. Şimdi dinamit vakti. Hadi patla. Patla.
Çok güzel. Çok güzel. Dinamitle patlattığımız zaman arkadaşlar daha çok şey geliyor olabilir ha. Bunları İngiliz anahtarı. Çok iyi. Bunları da alalım. iki yüz tuvalet kağıdına ihtiyacım var. Benim tam iki yüz tane tuvalet kağıdına ihtiyacım var. Dinamitimiz olsaydı iyi ya. Aha. Burayı yavaş kazıyormuşuz arkadaşlar. Taşa geldik. Bir dakika. Kapı kapalı mı? Ben orayı neyle kazacağım acaba? Bu daha iyi kazıyor olabilir. Ama böyle arttığı zaman da öyle çanta dolu diyor ya. Aa, ana kupa. Bu çok iyi para veriyor. Gelip bunu geri alacağım. Oğlum bu çok iyi kazıyormuş. Ben niye bununla kazmıyorum? Oğlum işaret fişeği çıktı. Bana acil acilen tuvalet kağıdı lazım. Bak acilen ver ver. seksen beş mi? İnanamıyorum, çok az. Çok dar burası arkadaşlar. Burası çok dar. Sıcak bastı, yemin ederim sıcak bastı. Şunu verir misiniz? Şunu da ver. Bunlar var ya çok iyi para veriyor, ben size söyleyeyim. Aha ya. Aha ya. Aha ya. Yine olmadı ya. Kaç tuvalet kağıdı vereceğim? Kupam var. yüz on iki. iki yüz olunca o güvenliğe gidiyoruz. iki yüz olana kadar kazacağım orayı. Kaz babam kaz. Kaz babam kaz. Oha, burası biraz geniş. Buraya bir girebilsek miydik? Aha, burası bir geniş arkadaşlar. Böyle bazı yerlerde herhalde ganimetlerimiz var ya. Tamam, şimdi ürünlerimizi satmaya gidelim. Kimin kartı var? Burada dinamit var. Dinamit mantıklı bir seçim ya. Bunu da alabilirim. Depolama. Güzel, on beş depomuz var. on beş, iki katı. Çok az kaldı. Ben kaçıyorum şu an. Robux vermeden kaçacağım galiba ben buradan ya. Bayağı iyi kazıyor bu. Robux da oraya aldık ya, yüz yetmiş beş Robux. O bayağı iyi bir yatırımdı arkadaşlar. Bayağı iyi düşündüm ben onu ya. Oyunu oynayıp kaçabilen varsa bana yazsın. Buraya dinamit patlatmam lazım. Ama abicim enerjim bitiyor sürekli. Sürekli enerjim bitiyor. Tuvalet kağıdımı ver. yüz yirmi bir. Çok az. Çok az. Çok az. Ya şunlar bana yardım etseydi ben o güvenlik odasına giderdim. Ama bana yardım etmiyor. Ben tek başıma, arkadaşım olsaydı şu an, eğer biri olsaydı benim yanımda yardım etseydi şu an kaçmıştık bile bak. Ben tek başıma buraya kadar iyi bile geldim ya. Oğlum nereye? <gasps> Ne kadar kazmışım arkadaşlar, baksanıza. Daha da kazmışım ha. Dinamiti var ya, en son yere geldiğimde atacağım. Aha, orada kutu var. Boş ver kutuyu. Ne? Aa, neyle kazacağım ben burayı? Burayı kazacak aletim yok. Bununla mı kazacağım acaba? Burayı neyle kazacağız arkadaşlar? Buraya basamıyoruz. İnanamıyorum. Kaldım, yüzeye doğru gidiyorum. Neyle kazacağım ben orayı? Biri bana yardım etsin. Acaba dinamitle patlatabilir miyiz arkadaşlar? Ben bir dinamitle patlatmayı deneyeceğim ya. Oraya doğru gidiyorum. Hadi sıkıştım. Buraya atsam. Lan nereye gitti dinamit? Dinamit nerede? Aha, kırdım kırdım. Çekil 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 çekil. Oo, ben bunları nasıl alacağım ya? Nasıl alacağım ya? Arkadaşlar son yere geldik ama burası çok yavaş kazıyor. Çok yavaş. Benim bir şeylerle takas etmem lazım ama nereden kimle takas edeceğim hiçbir fikrim yok. Dibe doğru geldim. Arkadaşlar neyle kazabilirim? Dinamit. Gel buraya, gel gel, dinamit ver. Ver şunu. Tamam. Sen ne satıyorsun? Boot. Ver şunu, tamam sen de ver. Sen ne satıyorsun? Senden var bende. Sen ne satıyorsun? Oo, bunu mu alsak acaba? Bence bu spatula ile ben oradan kaçacağım. Ben öyle hissediyorum.
Tamam, satalım şunu arkadaşlar. Lan suratıma niye kapıyı kapatıyorsunuz? Hamburger verdi. İyi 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 iyi. Hemen dönmem lazım. Hemen dönmem lazım hemen. Birazcık da kazabilirsem dinamit patlat. Ben dinamit patlatıyorum. Attım. Attım. Hayır. Hayır dur dur attım. Oo güzel. Güzel güzel güzel. Merhaba. Şunları bir ver bakalım bana. Anahtar. Hepsi. Diş fırçası. Allah'ım bunları alamıyorum. Pislik adam başımda. Çok az kaldı. Kaçacağım ya, kaçacağım hadi. Bana daha iyi bir kazma vermeniz lazım gençler. Gençlik ateşi. Yok bu kötü. Kola alalım. Ee, sen yok, sen de git. Arkadaşlar bunları dinamit. Dinamit çok iyi oluyor ya. Dinamit çok okey oluyor arkadaşlar ya. Dinamit fena iyi oluyor. Bize dinamit lazım ya. Kazma aleti dedi dinamit işte. Dinamit atıp atıp duracağız. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Hop şuraya yolladım. Nasıl patladı? İyi patladı. İyi patladı. Bunları bir alalım hemen. Adam ayakkabısını bırakmış gitmiş. Ha ne olabilir ki? Hemen yemek yiyelim. Yemek süresi. Sana bir satalım şunu. Yemeğimizi ver. Ya burada nereye gidiliyor acaba ya? Tuvalet, güvenlik. Ne diyor? Tarayın. Ama yok ki, açamıyorum ki ben burayı ya. Aa, şu oradaymış. Yemek var bir de ya. Buradan da kaçabiliyoruz galiba, haberiniz olsun. Ben bir gidiyorum. Dinamit. Ver onu bana koçum. Sende ne var? Kola. Sende ne var? Bu. Sende ne var? Hiçbirinde oraya atacak alet yok ya. Bak bir tane adam da vardı ama onu alamadık ya. Sarıya gitmeme çok az kaldı. Aha sarı. Sarı yerdeyim. Burası sarı yer. Ya ne kadar kolay kazılıyor lan. Dinamit atsam mesela buraya ne olur? Hop. Aha. Şırıngayı da bir basalım, ne olur ne olmaz. Ne oldu? Bunları alalım. Sarı alana geldik. Ne olacak şimdi? Daha da kazacağız o zaman. Devam. Bu sefer iyi kazıyoruz ama. Oha güzel bir şey çıktı. Ya bu ne ya? Ee bitiyor. Bir but yiyeyim ya. Galiba kaçıyorum ben ya. Kaçıyor muyum şu an acaba? Burayı dinamitle mi patlatmamız gerekiyor acaba? Galiba dinamitle patlatacağız arkadaşlar. Kazma. Acaba bu mu ya? Bunu alalım arkadaşlar. Yok bunu geç. Adamlar dinamit satmıyor. Dinamit lazım. Dinamit bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bizim şu an acil bir dinamite ihtiyacımız var. Orayı kesinlikle patlatarak çıkacağız. Var ya bak. O kadar gıcık bir oyun ki arkadaşlar. Sabahtan beri gözüm böyle. Oradan şey kazmaya çalışıyorum kum ya. Dinamit. Dinamit. Oo boş ver onu, boş ver onu, boş ver onu. Arkadaşlar dinamitle patlattık patlattık. Yoksa var ya şurada yedi yüz Robux'u vereceğim şimdi. Kolamızı içelim. Hadi bakalım bismillah. Patla. Lütfen patla ya. Lütfen patla ya. Nasıl kaçacağım oğlum buradan? Aha. Aha. Aha şurada bir yer var. Aha. Aha. Vallahi buldum. Vallahi buldum. Bu ne? Gidiyorum. Lan ne oluyor? Hayır. E kaçmıştım. Ne oluyor şu an? Lan arkamdan geliyor. Hayır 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 hayır. Arkamdan gelme. Arkamdan gelme. Arkamdan geliyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Hayır arkamdan geliyor arkadaşlar. Arkamdan geliyor. Yemin ederim arkamdan geliyor. Bu tarafa. Bu tarafa. Bu tarafa bu tarafa bu tarafa. Arkamda mısın? Aa, hayır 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 hayır. Arkamda. Arkamda merdiveni bul diyor. Merdiveni bul. Merdiveni bul. Sakın gelme. Sakın gelme bak ben oradan kaçtım. Ben oradan kaçtım. Oğlum diğerleri de geliyor. Diğerlerini kovala. <laughs> Arkadaşlar bulacağım. O merdiveni bulacağım. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Hayır bu kadar yakın gelme ya. Ama lütfen, lütfen, lütfen durmamam lazım. Elimi çekmemem lazım. Elimi çekmemem lazım. Elimi çekmemem lazım. Sağ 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 sağ. Geliyor mu? Lan niye bu kadar yakın da? Hayır çarptım çarptım çarptım.
Çok yakında, çok yakında, çok yakında, çok yakında. Oğlum nerede bu merdiven? Merdiven olduğuna emin miyiz? Yalan söylediler, yalan söylediler. Hayır, elim titriyor. Çok korkuyorum şu an ya. Hayır beni yakalama lütfen. Sabahtan beri kazıyorum lütfen. Nerede oğlum? Merdiven nerede? Merdiven nerede? Merdiven nerede? Geliyor. Geliyor. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim. Lütfen. Lütfen bırak peşimi ya. Lütfen ya. Lütfen kaçayım ben suç işlemedim. Merdiven. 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 İnanamıyorum. otuz dokuz dakikadır uğraşıyorum. İnanamıyorum. İnanamıyorum. <laughs> Kaçtım. Kaçtım. Uf, arkadaşlar hiç kaçamayacağım sandım. Buraya kadar izleyen herkesi çok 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 öpüyorum. Bir sonraki <laughs> videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu tarz facecam'li videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bu videoda birer tane like atmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda yazın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.